Müslümanlar neden böyle perişan? Sebebini sorup arıyor muyuz? Bence bu işin sebebi Müslüman. Acaba farkına varıyor muyuz? Müslümanlık çünkü adamız bizim. Adamız gibi mi tadımız bizim? Eksik mi dediğimiz kodumuz bizim? Fitnesiz fesatsız duruyor muyuz? İslam'ın şartı 5, imanın altı. Diyerek işleriz her türlü altı. Aklımıza gelmez toprağın altı. Emaneti sağlam, koruyor muyuz? Esiri olmuşuz malın servetin, Zinanın şehvetin, koyu kıybetin, Vatanın milletin, dinin devletin, en ufak işine yarıyor muyuz? Bu devirde kimin kötü hali var? Şimdi itim bile özel yalı var. Hepimizin iyi kötü malı var. fitre zekatı veriyor muyuz? Birbirine düşman zenginiyle fakir. Birinde ham eksik birinde şükür. Hepinizde ayrı değişik fikir. Birlikte üç adım yürüyor muyuz? Elin gözündeki çöpleri tek tek görüp gösteririz. Kaçırmayız pek. Kendi gözümüzde mertek var mertek. Biz bizdeki suçu görüyor muyuz? Neyi öğreniyor? Neyi duyuyor? karnı evde beyni nerede doyuyor oğlumuz kızımız nasıl büyüyor üstüne kol kanat geliyor muyuz kitabımız kuran ilim kokuyor kaç müslüman günde açıp okuyor okuyan da işte öyle okuyor manasına kafa yoruyor muyuz madem ki her nefis Hak'tan hediye, dünya için hakkı unutmak niye? Bugün Allah için ne yaptım diye akşam kendimize soruyor muyuz? Arif olan ham laf ezmez kardeşim. Bir destanla bu dert bitmez kardeşim. Müslümanım demek yetmez kardeşim. Müslümanca hayat sürüyor muyuz?